Bakınız, dün maalesef bu emanet taşıdığımız en özel zamanların birisinde İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun kutlandığı törenlerde bir belediye başkanı adeta bir utanca şahitlik ettik. Sanki İzmir'in Yunan'dan kurtulmasını değil de Osmanlı'nın yıkılmasını kutlar bir dille konuşma yaptığını gördük. Adam sanki İzmir'in değil de Atina'nın belediye başkanı. Yunan'ın denize dökülmesini değil de Osmanlı'nın yıkılmasını kutlayan bir tarzda konuşma yaptı. Oysa Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim. Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı paşası değil miydi? İçinde bulunduğumuz ilçemizin kahramanı Mehmet Çavuş Osmanlı'nın askeri değil miydi? Bakınız değerli arkadaşlar, İçinde bulunduğumuz Biga Belediye'miz bu hafta 152. kuruluş yıldönümü kutluyor. Altını çiziyorum. Biga Belediye'mizin 152. kuruluş yılındayız. Aynı şekilde polis teşkilatımız 177. yılı kutladı. Jandarmamız 183. yılı kutladı. Sayıştay 160, Danıştay 154, Kızılay 154. yılını kutladı. Cumhuriyetimiz 100 yıllık ama kurumlarımız 150-200 yıllık. Yani Osmanlı'nın da Cumhuriyetimizin de bizim olduğunun en güzel göstergesi kurumlarımız. Bu iddia, yani belediye başkanının bu kötü konuşması cahillikten başka bildiğiniz kindarlık, bildiğiniz ahmaklık. Değerli arkadaşlar, büyük bir coşkuyla söylediğimiz İzmir Marşı bile dün akşam belediye başkanının o kötü konuşmasının sonunda söylemiş olduğu İzmir Marşı bile aslında bir Kafkasya Marşı'dır, bir Osmanlı Marşı'dır. Cumhuriyetimizin kurulmasından önceki milli mücadele yıllarında Kafkasya dağlarında çiçekler açar diye söylenen o güzel marşı sonraki yıllarda İzmir Marşı olarak revize ettik. Bunu keyifle söyledik. Ancak İzmir Marşı'nı söyleyerek Osmanlı'ya hakaret etmenin ahmaklığını söylemek için hatırlatıyorum bunu. Bu marşın Kafkasya Marşı olarak yazılması 1914'tedir. İzmir'in kurtuluşu ise 1922'dir. Yani İzmir kurtuluşundan çok önce bu marş yazılmıştır. Güzel İzmir, kadim İzmir düşman işgalinden kurtuldu ama bu kötü anlayıştan, bu saçma zihniyetten maalesef kurtulamadı. Üzülüyoruz ama milletin irfanı, izanı mutlaka bunları ayar çekecek, bugünlerde geçecek. Yara en çok iyileşirken sızlarmış. Bir diğer ifadeyle